on bir tane şehrimizde de büyük bir yıkım oldu. E buradan alacağımız çok büyük dersler var. Tabii yeni yasama döneminde de en önemli işimiz Kentsel Dönüşüm Kanunu'nu çıkarmak oldu. Kentsel dönüşüm aslında yıllardır ülkemizin gündeminde ama bazen bürokratik nedenlerle, bazen işte vatandaşlarımızın farklı talepleriyle, bazen e, kamu idarelerindeki sıkıntılar, bazen mahkeme süreçlerinin çok uzaması nedeniyle kentsel dönüşüm maalesef istediğimiz düzeyde yapılamadı. Ama tabii bunun önemini altı Şubat'tan sonra çok daha farkına vardık. E, çünkü e, kanunlara, yönetmeliklere uygun binalar, uygun yapılar yaptığınızda e, sapasağlam dimdik ayakta dururken e, maalesef e, bunun tersini yaptığınızda çok büyük can kayıplarının yanında ortada hiçbir şey ve hiçbir yapının kalmadığını görebiliyoruz. Deprem bölgesinde ayakta duran kamu binaları, TOKİ'nin yaptığı binalar, yine deprem yönetmeliğine uygun binalar yaptığınızda hem vatandaşımızın canına bir şey olmuyor hem de mal mülk hepsi yerinde kalıyor. O yüzden dirençli yapılar yapmak çok önemli. Yani depremleri engelleyemeyiz ama depreme dirençli yapılar yapmak bizlerin elinde. O yüzden bu mühendislik çözümlerimizi, çalışmalarımızı tamamladık ve hızlı bir şekilde kanunumuzu meclisten geçirdik. Burada da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı da önemli bir başkanlık çıkartarak bu işlerin daha hızlandırması, bürokratik süreçlerin kısaltılması yönünde çok önemli adımlar attık. Mahkeme süreçlerine oldukça kısıtlamalar getirdik ve kısa sürede sonuçlandırılmasını sağladık. Arazideki mülkiyetle ilgili vatandaşlarımızın anlaşamadığı konularda üçte iki olan çoğunluk salt çoğunluğa dönüştürüldü. Yani yüzde elli artı bir olduğunda artık kentsel dönüşüme başlanabilecek. Bunun gibi kolaylaştırıcı işler var. Ayrıca vatandaşımızın maddi durumuna da katkı sağlayacak çok önemli kararlar alındı. Burada da vatandaşımıza gerek hibe olarak gerekse de uzun vadeli kredi olarak bakanlığımızın verebilme imkanını sağladık. Hem komisyonumuzda hem meclisimizde gerek muhalefet milletvekilleri tartışarak komisyonu ve bu kanunu ilgilendiren bütün kamu kurum ve kuruluşlar, sivil toplum örgütleriyle ortak bir çalışma yaparak bunu kanunlaştırdık.